Selamünaleyküm değerli hayırseverlerimiz. İBS olarak Etiyopya'daki Habeşistan'daki Türk okulumuzdayız. Sizlerin katkılarıyla açtığımız okulumuzda bugün itibariyle 2025-2026 yılı eğitim ve öğretim yılına Bismillah diyerek başladık. Okulumuzda ana sınıfı, ilk öğretim sınıfı ve orta öğretim sınıfı ile birlikte toplam 8 sınıf bulunuyor. Okulumuzda 8'den fazla nitelik dersin yanı sıra Afrika'da ilk olarak resmi müfredatta Türkçe dersinde kardeşlerimize sağlayarak geleceği hazırlıyoruz. İBS Türk Okulumuza yıl boyunca bağışlarınızla destek olabilirsiniz. İnşallah teşekkürleriniz her zaman bol ve dualarınız burada çok oluyor. Buradaki yetim ve yoksullar her zaman sizlere defter, üniforma olarak bekliyorlar ve sizler de her zaman onlara yardım ediyorsunuz. Hiç unutmuyorsunuz. Burada gönlümüzden sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler efendim.